Merhaba arkadaşlar, videomuzda Hunger Games oynuyoruz. Yılbaşı, o yüzden chestler böyle arkadaşlar. Bir tane video çekiyordum, oyundan attı. O yüzden çekemedim. Atmadım yani. Bir tane video iniyor. Artık günde iki video atacağım. Kanal biraz çok az kaldı. İki tane şey var. Ben atmaya devam edeceğim videolar. Bunu bilin. Arkadaşlar o, o şarkıdan dolayı çok özür dilerim. Ee, ben bir yer açmıştım. Orada şarkının sesi gelmiş olabilir. Kapatmadım. O çaldı öyle. Bayağı da sesi vardı. O yüzden şey yapamadım. Burada da bir tane YouTuber arkadaşımız var. O, o YouTuber arkadaşımıza selam gönderiyorum. Ee, tabletten oynuyormuş o da. Yani ben onun videosunu içine etmeyeceğim de keseceğim. Şu şekilde e, onu kesme ihtimali yok benim. Çünkü ben en iyi oyunculardan bir tanesi Hakan'ım. Alınmıyor lan. Ha, tamam aldık. Şunu, şunu atın. Biraz arkadaşlar lag lag oynuyoruz. Eş videodayız. İnternet giderse ne yapacağımı siz düşünün artık. Hmm, çünkü çok sessiz oyun. Bir şeyler biraz gidelim de arkadaşlar. Ah, tamam gitmemiş. Arkadaşlar video çok uzun olmayacak. Yani bitireceğim. Ee, en sona kadar gitmeyeceğiz. Ee, ya bay bay diyemem belki. O direkt durarsa kusura bakmayın. Ee, üç tane falan, beş tane, bugün üç beş tane video çekeceğim. Çekmediğim videoların e, çekmediğim video çok birikti. Ee, o videolarda bir dakikalık çok kötü, iki dakikalık bir tane video attım. Ee, sevdiğim YouTuber'lar diye.
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ee, bunu burada söyleyeyim. Çünkü bu videoyu atmış bulunacağım. Arkadaşlar kardeşim geliyor. Biraz ses olabilir. Ben ona söyleyeyim. Aa, söylemeyeyim. Şu adamı kesmek biraz sıkıntı olabilecek. O yüzden şuradan Golden Apple'ımızı yiyoruz. Çünkü demir kılıcı da varmış adamın. Yolcu yolunda gerek kardeş. Senin yak oradan bana yok kestik. Boşuna yemişiz Golden Apple'ı. Pro sandık adamı arkadaşlar. Adam bir kere bile vuramadı. Böyle şans yok. Evet, çok şanslıyız şu anda. On demir kılıcı da yokmuş. Şansın içine ettik işte böyle. Böyle işte. Videoyu o, YouTube atmak çok uzun sürüyor. Bu videoyu atmış bulunacağım. Arkadaşlar benimle oynamak isteyenler Skype adımı veriyorum. Bekleyin. Ben yaparım. Skype adım Hakan Uyanık. Ekleyiniz. Eklerseniz sevinirim. Şimdi videoyu izleyip hemen yapmayın. Yani bir saat sonra ise e, bu videoyu bir saat sonra attıysam şey yapın. Yani e, ekleyin. E, bir dakika sonra attıysam ya da istediğiniz zaman ekleyin. E, videoyu full izlemenizi isterim. Ben videoyu bitireyim mi, bitirmeyeyim mi? Kararım belli değil. Biraz daha oynayayım. Bir iki dakika daha oynayayım. Bir saat çeker inşallah videoyu. Çünkü bir saatlik video atmak isterim. Ee, arkadaşlar şey videosu gelecek. Hani okul değil, birisi öğretmen olacak. Ee, ben de çocuk olacağım tabii ki. Ben çekeceğim videoyu. Ee, videolar çekiyordum arkadaşlar. Ben videoyu şimdi bitireceğim. Arkadaşlar videoyu şimdi bitireceğim. Çok ya da şuradaki adam, adam bulmamız gerekiyor. Bulamıyoruz. Benim adam kesmem gerekiyor.
Desona desona desona. Heyler video neredesiniz? Aha, bir arkadaşı gördüm. Bir arkadaş arkadaş Arkadaşlar kesinlikle çok özür dilerim. Yeni video atacağım ve hepinize bay bay. Şu sesi de göstereyim böyle. Hepinize bay bay. Görüşmek üzere.